Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bir süredir sizler için adli muhasebecilik mesleği eğitim videoları çekmeye başlamış bulunmaktayız. Malumlarınız olduğu üzere bütün dünyada yaşanan küreselleşme ile birlikte şirketlerin sınırları da değişmiş ve küresel ölçekli büyük şirketler ortaya çıkmaya başlamıştır. Keza bu şirketlerde yaşanan yolsuzluklar, yolsuzluğun öteden beri kamuda olduğu algısını da değiştirmiştir. Hatta eskiden yolsuzluk olarak emanet edilmiş kamu yetkisinin diye başlayan tanım artık emanet edilmiş yetkinin kişisel çıkarlar için kullanmak suretiyle menfaat temin edilmesi olarak değişmiştir. Bütün bunların sonucunda büyük şirketlerdeki yolsuzlukların tespit edilmesi ve önlenmesiyle ilgili alanlarda çalışmak üzere dünyada adli muhasebecilik isimli bir meslek ortaya çıkmıştır. Adli muhasebecilik mesleğinin ilk faaliyet konusu hile denetçiliği ya da araştırmacı muhasebecilik olmakla birlikte sadece bununla yetinilmemektedir. Bunun dışında dava desteği ve bilirkişilik olmak üzere adli muhasebecilik mesleğinin iki ayrı önemli kolu bulunmaktadır. Bugün çekeceğimiz videolarda bilirkişilik mesleği ile ilgili kısımlar hakkında sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Konuyu sizler için yapmış olduğumuz araştırmaların sonucuna istinaden düzenlediğimiz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Adli Muhasebecilik Mesleği Eğitimleri yirmi dördüncü video, Bilirkişiliğe Kabul Şartları. Bilirkişilik altı bin yedi yüz elli dört sayılı Bilirkişilik Kanunu'nda bilirkişiliğin tanımı şu şekildedir. Bilirkişi, çözümü, uzmanlığı, özel veya teknik bilgiyi gerektiren hallerde oy ve görüşünü sözlü veya yazılı olarak vermesi için başvurulan gerçek veya özel hukuk tüzel kişisi olarak tanımlanmıştır. Ülkemizde adli muhasebeciliğin en yaygın çalışma alanı bilirkişiliktir. Bilirkişiliğin amacı yargılama sürecinde sahip olduğu uzmanlık alanında hakime özel ve teknik konularda destek sağlamaktır. Günümüzde uzmanlık ve alt uzmanlık alanlarının artmasıyla birlikte bilirkişilik yargılama aşamasında etken bir role bürünmüştür. Hukuki uyuşmazlıkları çözmekle görevli olan hakimlerin değişik alanlarda uzman sahibi kişilerden yardım alması gereklidir.
Günümüzde uzmanlık alanları daha da genişlemiş, çoğalmış ve karmaşıklaşmıştır. Bu yüzden hakimlerin karar aşamasında hükümlerin doğru temellere dayandırılması maksadıyla uzman kişilerden destek almaları gün geçtikçe daha da zorunlu hale gelmektedir. altı bin yedi yüz elli dört sayılı Bilirkişilik Kanunu'nun onuncu maddesinde bilirkişiliğe kabul şartları düzenlenmiştir. Buna göre bilirkişilik faaliyetinde bulunacak gerçek kişilerde aşağıdaki şartlar aranmaktadır. bir. Bilirkişilik temel ve alt uzmanlık alanlarına göre belirlenen yeterlilik koşullarını taşımak. iki. Bilirkişilik temel eğitimini tamamlamak. üç. Daha önce kendi isteği dışında bilirkişilik sicilinden çıkarılmamış olmak. dört. Terör örgütleriyle iltisaklı veya irtibatlı olmamak. beş. Disiplin yönünden meslekten veya memuriyetten çıkarılmamış ya da sanat icrasından veya mesleki faaliyetten geçici ya da sürekli olarak yasaklanmamış olmak. altı. Başka bir bölge kurulunun listesine kayıtlı olmamak. yedi. Bilirkişilik yapacağı uzmanlık alanında en az beş yıl fiilen çalışmış olmak ya da daha fazla çalışma süresi belirlenmiş ise bu süre kadar fiilen çalışmış olmak. sekiz. Meslek mensubu olarak görev yapabilmek için mevzuat tarafından aranan şartlara haiz olmak ve mesleğini yapabilmek için gerekli olan uzmanlık alanını gösteren diploma, mesleki yeterlilik belgesi, uzmanlık belgesi veya benzeri belgeye sahip olmak. dokuz. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıldan fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık, gerçeğe aykırı bilirkişilik veya tercümanlık yapma, yalan tanıklık ve yalan yere yemin suçlarından mahkum olmamak. Değerli Denetim T V izleyicileri, adli muhasebecilik kapsamında çekmeye başladığımız videolardan yirmi dördüncüsü ile karşınızdaydık. yirmi dördüncü videomuzda adli muhasebeciliğin temel alanlarından biri olan bilirkişilik mesleğine kabul şartlarının neler olduğunu sizler için araştırdık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler, sağlıklı günler dileriz.